25 Ekim Canlı Performans 2025. Sert sevenlere gelsin. Bu gurbet elde yaşarken içimde ateş yanarken söndürmeye gücüm yetmez, gücüm yetmez. Yanıyor, yanıyor. Topraktan mı sürmüş, candan kopmuş, açar yedi veren kan çiçekler. Türkü mü, şiir mi, ağıt mı yaksa, açar yedi veren kan çiçekleri. Ah, ah. Bölük bölük olmuş çaylar dereler, hiçbiri denize varabilmezmiş. Duvarın dibinde bir yaralı gül, gülleri solduran gülebilmezmiş. Bu şehrin üstünü duman sis almış, tomurcuk çiçekleri kana belenmiş. Dağlar çiçek açmış, usta dert açmış. Umudun dağlara gücü yetmezmiş. Ah, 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 ah. Sanma ki dünyada yüreği fakir. Gerçek sevgiyi göremediğinden anlam normaldir. İşin sırrı yalan güneşe çıplak gözle bakmak gibidir. Her bünye kaldırmaz. Ya erendir ya da sevgisidir. Çünkü birmilyardabir senin içindedir. Ümittir, sevgidir.